En sonuncu videodan sonra aldığım sipariş sayısı ve kazandığım para. Bunun %50'si hemen hemen kar. Gördüğünüz gibi view ve visitler burada gözüküyor. Size bu videoda 120 kişiye 10.000 TL'den verdiğim iş modelini detaylıca anlatıyorum. Ve bu sayede siz de diğer benim müşterilerim gibi para kazanabilir olacaksınız. Parayla sattığım bilgiyi şu anda bedavaya veriyorum. Ve burada vereceğim bilgiler gerçekten 10.000 TL'den 20.000 TL'den daha pahalı. Çünkü piyasasını görüyorsunuz Etsy Dropshipping eğitim setinin. Ve ben bunu artık ifşalıyorum. Siz bunu hak ettiniz arkadaşlar. Bir şeyleri kazanmak istiyorsanız gerçekten bunları öğrenmeniz lazım. Ki burada gördüğünüz gibi buradaki laptopla beraber size bu iş modelini öğretmiş olacağım. Siz de ilk ek gelirinizi kazanmaya başlamış olacaksınız. Şimdi bu iş modelini kimler yapmalı? Arkadaşlar, paraya ihtiyacınız varsa ve bir e-ticaret öğrenmek istiyorsanız ama paranız yoksa evet, bu iş modeli tam senlik. Eğer paran varsa ve bu iş modeli üzerine ilerlemek istiyorsan tavsiye etmem. Yeni kurduğum iş modeline gelmeni tavsiye ederim. Artık üretici olduk arkadaşlar. Neyse, o videonun sonunda bahsedeceğim. Ama o videonun bu kısmından sonuna kadar detaylıca dinlemen gerekli. Bu açıklama kısmını evet es geçiyorsun biliyorum ama burada anlatacaklarım da kritik. Şimdi sen bir para kazanmak istiyorsun ve ne yapacağını bilmiyorsun. Eğitimlere de para vermek istemiyorsun. İşte bu video senin için ilaç gibi bir video. Çünkü bu videoda bahsedeceğim tüm her şeyi göstereceğim. Ürünler, ürünleri nasıl bulacağım, hepsini detaylıca anlatacağım. Sipariş vermeyi anlatacağım. Kargo onaylamayı anlatacağım. Ve sen bu sayede artık bu iş modelini yapabilir olacaksın. Şimdi öncelikle dinlemen gereken kritik bir nokta var. Günde kaç adet ürün yüklemelisin? Günde hiç yoktan 4 ila 6 arasında ürün yüklemelisin. Ürünlerini yüklerken anahtar kelimelerini nasıl alacağını zaten video içerisinde göstereceğim. Peki mağaza açmadan önce ne yapman gerekli? Mağaza açmadan önce de çerez toplaman gerekli. Birkaç gün boyunca ürün ekleyeceksin sepetine, ürünleri beğeneceksin, mağazaları beğeneceksin. Olay tamamen bu. Sonrasında mağazanı kurup artık para kazanmaya hazır bir hale gelmiş olacaksın. Şimdi bu önümde gördüğün laptop sayesinde sana bu iş modelini detaylıca anlatacağım. Ve bunu öğrendikten sonrasında tek bir ricam var. Kanalımda şu anda Shadowban gibi bir muhabbet var. Kanalım büyüyemiyor. Kişisel gelişim ve e-ticaret videolarını detaylıca anlatmama rağmen burada bana destek olmanı istiyorum. Bir yorum atabilirsin veya abone olabilirsin. Hiç böyle bir şeyi sizden isteyeceğimi bilmiyordum ama artık söylemek gerekliymiş. Teşekkürler. Şimdi size bu kısımda Discord sunucumda bu iş modelinden para kazanan insanları gösteriyorum. Ve bu sayede bu iş modelinden gerçekten para kazanılabilir olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi burada Discord sunucumda daha 2 gün öncesine atmış bunu. İlk siparişini alan bir müşterim var. DM kutusunda da diğer siparişini gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi yüzlerce kişi arkadaşlar ilk 50 dolarlarını, ilk 100 dolarlarını, ilk 1000 dolarlarını benim sayemde kazandılar. Benden öğrendikleri iş modeliyle. Yani gördüğünüz gibi örneklerden birisi. Yani yavaş yavaş buraya yukarıya doğru çıktıkça siz burada oranları görebiliyorsunuz.
Şimdi ben size iki adet ürün kategorisi göstereceğim. Bu ürün kategorilerden birisi riskli, birisi ise tamamen güvenilir. Siz burada bir seçenek kullanmak zorundasınız. Ya risk alacaksınız, hızlı para kazanacaksınız ve suspend yiyeceksiniz. Ya da benim dediğim ürünlere gireceksiniz ve sürdürülebilir, ilk başlarda az kazandıran ama ilerleyen dönemlerde gerçekten para kazandıran bir iş modeline gireceksiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu ekranda şu anda bu ürün bugün 111 adet satış yapmış. Arkadaşlar, bu normal ortalamanın 7-8 kat üstünde olan bir sayı. Etsy'de bir ürünü bu kadar satmanız demek gerçekten şanslı bir gün geçiriyorum demeniz gereklidir. Ama burada bu kişinin sattığı bu ürün tamamen kişiselleştirilebilir. Etsy'de suspend riski olmayan, Çin'den tedarik edilebilen herhangi bir ajans, AliExpress, CJ Dropshipping gibi gibi tedarikçilerden elde edilebilen bir ürün. Şimdi bu ürünü biz nasıl tedarik edeceğiz? Bunu bir size kısaca gösteriyorum. İlk başta yapmamız gereken şey WhoSeeks veya AliSeeks diye geçen, buradan direkt linkini görebilirsiniz. Buraya gelmek. Sonra ekran alıntısını buraya yüklemek. Ekran alıntısını buraya yüklediğimizde biz artık bu ürünü AliExpress'te bulabiliyoruz. Bu şu demek olmasın: Ben sürekli olarak AliExpress'ten mi sipariş edeceğim? Tabii ki de hayır. Buradan biz eğer bu ürünün birebir de aynısını bulabiliyorsak bu şu demek oluyor. Biz artık WhatsApp üzerinden Çin'deki o ajansımız ile iletişime geçip ajansımıza bu ürünümüzü kolay bir şekilde bulurtabiliriz demekteyiz. Çünkü bu ürün AliExpress'e gelmişse o private shipping agentlar veya sourcing agentlar, araştırma ajansları sizin için bu ürünü rahat rahat bulabilir. Gördüğünüz gibi ben bu ürünü buldum. Direkt tıkladım. Burada zaten açmıştım AliExpress linkini. Gördüğünüz gibi bu ürün az satılmış. Şimdi diyeceksiniz, Selcuk sen bize az satılmış örnek bir ürünü gösteriyorsun. Ne kadar mantıklı. Olay burada bunun az veya çok satılmış olması değil. Ama eğer senin tek çaren bu ürünü bu mağazadan satın almaksa mağazanın total satış sayısına dikkat etmen gerekli. Eğer mağazanın total satış sayısı 500'den az ise, 400'den az ise yapma. Ama gördüğün gibi bu mağaza şu an totalde 700 adet satış yapmış. Yani bu ne demek oluyor? Sen rahat bir şekilde bu ürünü satışını sağlayabilirsin. Ve burada da herhangi bir sıkıntı çekmezsin. O yüzden bu mağazadan alışveriş yapılabilir mi? Yapılabilir. Veya buradaki linki alırsın, gidersin kendi ajansına atarsın, CJ Dropshipping'e atarsın, Yoyba'ya atarsın gibi gibi bu şekilde bu ürünü Çin'den bir şekilde tedarik edersin. Zaten benim YouTube'da direkt olarak tedarikçi videolarımı izleyerek buradan örnek bir bilgi edinebilirsin. Haricinde burada aynı ürünü satan zaten tonlarca örnek ürün çıkıyor. Peki buradan biz sipariş nasıl verebileceğiz? Biz buradan ne yapıyoruz? İlk başta siparişimiz geldiyse müşterimizin adresini, ismini, soy ismini kopyalıyoruz. Bunu AliExpress'ten göndereceğimiz ülkeyi seçip müşterinin isim, soy ismini ve adresini yapıştırıyoruz.
Telefon numarasını sorduğu zamanla gidiyoruz. Biz burada telefon numarası kısmı yerine isterseniz 11 tane 1 0 yazın ya da gidin artı 90 yapıp kendi telefon numaranızı verin. Bu daha iyi olur. Çünkü herhangi bir ulaşım ihtimali olduğu zaman direkt sizin telefon numaranıza ulaşırlar veya size mail atabilirler. Bunun ardından yapmanız gereken şey, kişiselleştirilebilir bir ürün olduğu için burada bu ürünün açıklama kısmına gelip burada kişinin sizden ne istediğini öğrenmeniz gerekli. Yani bu ne demek oluyor? Yapmanız gereken işlem şu. Gideceksiniz, açıklama kısmında ne yazmış? Yazı tipini seçeceksiniz, iplik rengini seçeceksiniz, yazacağınız yazıyı seçip sipariş notu kısmına bunu detaylıca yazacaksınız ve siparişi ver diyeceksiniz. Bu sayede sizin siparişiniz oluşturulmaya başlayacak. Ortalama AliExpress'te kargo kodunun gelme süresi 1 ila 3 gün. Aynı ürünün şu an diğer mağazalarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ürünü 8 saatte 24 tane kişi satın almış. Benzeri bir ürün satılabilecek gayet kaliteli ve kazançlı bir ürün. Bir tane daha örnek ürüne bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu benzeri bir ürünü 24 saatte de 29 kişi satın almış. Yani bu ne demek oluyor? Bu kazandıran bir ürün ve buna girebilirsiniz. İşin güzel tarafı bu ürünü kimse gidip mevsimsel olarak listelemiyor. Bu ürün mevsimsel bir ürün değil. Bu ürün sürekli satan bir ürün. Bu kısımları size anlattım. Örnek girilebilecek güvenli bir ürün serisi gösterdim size. Şimdi sırada ise riskli ve yarı riskli ürünleri göstermek var. Şimdi bu kısımda ise size direkt olarak riskli ürünleri gösteriyorum. Zaten yüzüme vuran ışıktan da anlarsınız. Kırmızı listedeki ürünler. Eğer bunları satmaya çalışırsanız en fazla 3 ila 6 ay arasında satış yapar. Sonrasında patlarsınız. Hatta 2 ayda belki dayanamazsınız. Şimdi ürünlerimiz bunları göstermeye başlıyorum. Burada gördüğünüz gibi Ferrari, Audi, Petronas gibi yazılı olan hırkaları, ceketleri çok satıyorlar. Bir sürü mağaza her gün açılıyor bunları satan. Ama bu mağazalar arkadaşlar siz kurarsanız ve bunları satarsanız 2 ay kadar dayanamazsınız. Zaten bu mağaza Emma diye birisi üzerine açık 8 satış yapmış. Yani bu ne demek oluyor? Yeni bir mağaza ve riskli. Şimdi size burada Everbee'yi kullanmayı küçükçe öğreteyim. Yani burada Everbee'ye tıkladığımızda analiz shop dediğimizde arkadaşlar biz bu mağazanın kaç aydır açık olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani bunu nasıl göreceğiz? Burada ürünlerinin kaç aydır listeli olduğunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu ürünlerin hepsi bu ay içerisinde listelenmiş. Yani bu bir ay içerisinde açılmış yeni bir mağaza ve 8 tane sipariş almış. Gayet yüksek bir ve güzel bir oran diyebilirim. Ama bu mağaza ikinci ve üçüncü ayını göremeden kapanacak. Şimdi diğer örnek mağazalarımıza geçelim.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu mağazada kırmızı listede olmasının sebebi çok fazla tasarımlı ve suspend riski yüksek ürünler yüklemiş. Gördüğünüz gibi yıldız tasarımları, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar telif hakkı olabilecek ürünleri yüklemiş. Ve işin daha kötü tarafı bu ürünü başkaları da yüklüyor Etsy'ye. Aynı fotoğraf karelerini kullanıyorlar. Arka planını yapay zeka ile değiştirmiyorlar. Değiştirmedikleri için burada zarar yiyorlar. Bazı ürünleri bu mağazada güvenli olarak bulabiliriz. Ama bu mağazanın genel ürünleri riskli. Mesela hangisi? Gördüğünüz gibi şu çiçekli olan, gördüğünüz gibi şu kalpli olan, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada örnek olarak gösterebileceğim şu pantolon. Dikiş nakışta gördüğünüz gibi şu kelebek desenli pantolon. Bunların hepsi riskli ürünler ve bunlar mağazanızı kapattırır. Biz burada olabildiğince sade ve düz ürünlere gireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ürün girilebilir. Sade, sade kadife bir pantolon. Tasarım yok, dümdüz kalıp. Bunu herkes evinde yapabileceği için Etsy gelip size bu konudan hiçbir şey diyemez. Neden? Ben bunu kendim evde yapıyorum. Bitti. Onun haricinde burada şu eteğe giremezsiniz. Bunlar telif hakkı olan tasarımlı ürünler ve bunları zaten yapay zekanın algılama sistemi şudur. Bu kişiler eğitim satıyor size. Eğitimde diyor ki kardeşim bu şu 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 ürünlere gir, şu şekilde suspend yemeden bunları satarsın diyor. Sonrasında diyor ki Etsy'den de reklam çıkacaksın. Arkadaşlar, biz dropshipping yaparken eğer böyle tasarımsız, kişiselleştirilemeyen riskli ürünlere giriyorsak burada biz gidip Etsy içerisinden reklam çıkamayız. Eğer biz Etsy çalıştırırsak arkadaşlar şurada yaşayacağımız sıkıntı şudur. Yapay zeka otomatik olarak triggerlanır ve sizin mağazanızın incelemeye alır. Ya ürünleriniz kaldırılır, strike yersiniz, 40-50 tane ürününüz gider ya da tam tersine bir tane üründen ötürü mağazanız kapanır. Ve ilerleyen dönemlerde bu ürünlerin şöyle bir sıkıntısı var. Sizin rakipleriniz de eğer popüler şu yıldızlı pantolonu satıyorsa gelip sizi şikayet edip mağazanızı kapattırabilir. Neden? Aynı ürünü o da listelemiştir, sen de listelemişsindir. Gider seni dropshipping'den ötürü şikayet eder. Ve daha kötü bir şeyini söyleyeceğim. Etsy'de Etsy Picks diye bir muhabbet var. Eğer bu Etsy Picks ne diye soruyorsanız mesela ben buraya pants yok, ofis pantolonu yazacağım şimdi. Etsy Picks dediğimiz konu arkadaşlar, Etsy'nin çalışanları, sanat çalışanları gelip sizin çok fazla satmaya başlayan ürünlerinizi inceliyorlar ve bu ürünü eğer siz üretmediyseniz bunlar ürününüzü kaldırıp mağazanızı kapatıyorlar. Eğer bu ürünü siz ürettiyseniz sizin ürününüzü Etsy içerisinde yeni bir mağaza olduğunuz ve ürününüzü satmaya başladığı için daha öne çıkartıp sizin mağazanızı boostluyorlar. Etsy'nin böyle de güzel bir tarafı var. Ama eğer siz bunu dropshipping yapıyorsanız bu sizin istemeyeceğiniz bir durum. Bundan nasıl kurtulursunuz? Ürünü kendi evinize sipariş edip kendiniz görselleyip fotoğraflayarak bitti. Bundan başka bir açıklamada yok. Gördüğünüz gibi burada direkt Etsy Pick diye çıktı bu ürün. Ve bu ürün direkt olarak mağazası Etsy çalışanları tarafından öne çıkartılıyor.
Diğer mağazamıza örnek olarak bakalım. Bu mağazanın da riskli olma sebeplerinden birisi inanılmaz derecede tasarımlı ürünler girmesi. Şimdi diyelim biz bu ürünü nasıl bulacağız? Ben şu ürünü seçtim, buradan direkt açtım. Bu biraz daha risksiz ve güvenli bir ürün. Ben gittim bunu ekran alıntısı aldım. Sonrasında geldim. Buradan bu ürünü buldum. Bu ürünü bulduktan sonrasında ben ne yapıyorum? Bu ürünün arka planını değiştirmek için gidiyorum, ürünleri satanlardan bir kişiye tıklıyorum. AliExpress üzerinde bir kişiyi buradan açıyorum ve ben bunun ürünlerinden birini, görsellerini screenshot alıyorum. Sonrasında zaten Photoroom'dan arka planını ayarlıyorum. Bunu bir önceki videomda bahsetmiştim. Hemen burada önceki videoya gidip Photoroom'u, AliCX'i, WhoCX'i nasıl kullandığımı detaylıca öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu ürünü ben AliExpress üzerinden buldum ve görselini masa üstüne ekran görüntüsü olarak aldım. Bundan sonra yapacağım adım inanılmaz derecede basit. Gidiyorum, arka planı değiştirmek için photoroom.com'a geliyorum ve buradan yeni, yeni tasarım oluştur diyorum. Photoroom bu arada paralı bir uygulama. Ben burada sponsorluk yapmıyorum. Direkt olarak kullandığım ve müşterilerime öğrettiğim yapay zekayı gösteriyorum. Siz başka yapay zekalarda kullanabilirsiniz. Sonra ben fotoğrafı geliyorum, buraya sürüklüyorum. Buraya sürükledikten sonrasında arkadaşlar şu anda okay. Ben bu ürünü AliExpress'te buldum ve şimdi fotoğrafını ekran görüntüsü aldım. Bundan sonraki adımda yapacağım işlem ise arkadaşlar bu ürünü gidip ben şimdi photoroom.com'a atacağım. Ve buradan arka planı değiştireceğim. Bu sponsorlu bir video değildir. Bu benim müşterilerime birebir de gösterdiğim ürünün arka planını değiştirme taktiğidir. Biz bu şekilde ürünün arka planını yapay zeka ile değiştiriyoruz. Eğer elinizde başka bir yapay zeka varsa bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben buraya geliyorum. Arka planlara tıklıyorum. Yapay zeka arka planlar diyorum. Ve burada benim için otomatik bir ton yapay zeka üretiyor. Bunun haricinde ben gidip bunları beğenmezsem eğer kendim bir font yazarak kendim de bir sıfırdan yapay zeka oluşturtabilirim. Diyebilirim ki mesela burada bir arka plan oluştur. Manuel prompt yaz. Top 10 Red carpet. Top on red carpet dedim. Kırmızı halının üzerinde dedim ve şu anda arka planı oluşturdu. Gördüğünüz gibi şu an böyle bir arka plan oluşturdu. Artık bu ne demek oluyor? Ben bu fotoğrafı JPEG formatında indirip canva.com'a giriş yapıp 2000 piksele 2000 piksel çözünürlüğünde ayarlayabilirim. Zaten bunun detaylı kısmını diğer videomda gösterdim. Gidip o videomdan detaylıca Canva kullanımını, Photoroom kullanımını öğrenebilirsin. Burada sadece üzerinden geçtim. Şimdi size burada riskli ve risksiz ürünleri gösterdiğime göre artık kargolama işlemi nasıl yapılır bunu anlatıyorum. Görüşürüz. Şimdi diyelim ki sen bu üründen sipariş aldın ve bu ürünü gidip Çin üzerinden sipariş ettin. Ve şimdi sırada bunu Etsy üzerinden onaylamak var. Kargo kodunu da eline geçti. Ve bu ürünü sen gidip Amerika'ya yönlendireceksin. Burada ne yapman gerekir? Öncelikle sana güzel bir trik veriyorum. Biz burada dikkat etmemiz gereken konu, kargo kodunu aldıktan sonra hangi ülkeye gönderiyorsan bu kargo kodu Amerika'ya, Avustralya'ya, İtalya'ya hangi firmayla teslim edilir? Bu sorunun cevabı genellikle burada hangi yerel firmanın yurt dışından teslim aldığı kargoları size göstermesi. Yani bu soruyu ben sordum. Bana dediği şey Avustralya Post tüm yurt dışından gelen kargoları alır. Yani benim yapacağım şey nedir? Ben alacağım bu kargo kodunu tekrar kopyalayacağım. Etsy'ye geleceğim. Sipariş onaylama kısmında Other'ı seçeceğim. Burada ben gideceğim. Tracking number'ımı gireceğim. Sonrasında yapacağım işlem ise burada Avustralya Post demek. Bunu kopyalayacağım. Sonrasında geleceğim. Shipping Carrier. Buna tıklayacağım. Ve artık ben şu andan itibaren bu siparişi onaylamış oluyorum. Ve benim işim artık tamamen bitmiş oluyor. Burada şu anda Discord sunucumda genel olarak basit isimleri sizinle paylaştım. Kursiyer sohbeti attım. Bu bilgi tekli başına 10.000 TL'den daha pahalı bir bilgi ve bu sayede siz artık Etsy'de dropshipping yaparken kargonun nasıl güvenli bir şekilde onaylanacağını öğrenmiş oldunuz. Bu sene kurucu ortağı olduğum Selnes adlı iş modelinin tanıtımını şu anda size yapıyorum. Eğer 350 dolar kadar bir bütçeniz varsa yeni iş modelimize katılabilir ve Etsy üzerinden üreticisi olduğumuz ürünleri satış yapmaya başlayabilirsiniz. Çok çok daha işlevsel, güvenli ve hızlı satışların geldiği yeni bir iş modelinden size bahsetmiş olacağım. Şu anda size örnek katalogları, örnek ürünleri göstereceğim. Ve artık siz de bu iş modeline katıldığınızda bizim yönetimimiz, bizim kontrolümüz altında bu ürünleri satabilir ve güvenli ve rahat bir şekilde artık paranızı kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi tanıtımını yapmaya geçiyorum.
Direkt olarak Metal Wall Art kategorisinden başlıyorum. Arkadaşlar bu bizim kurduğumuz kategorilerden en önemlisi diyebilirim. Çünkü Metal Wall Art kategorisinde gördüğünüz gibi bizim burada bir ton ürünümüz var ve bu Metal Wall Art kategorisi Etsy'de gerçekten hızlı satış oranı olan ve yüksek karda olan iş modellerinden birisi. Gördüğünüz gibi burada tonlarca örnek ürünlerimiz var ve siz bu ürünleri sadece mock-up'larını bizlerden alıp Etsy mağazanızda listeliyorsunuz. Sipariş geldiğinizde bizim yazılımımız olan bir web site üzerinden biz sizin siparişlerini görüyoruz ve size gidip o siparişleri oradan bu ürünün maliyetini ödeyip direkt olarak satışına başlıyorsunuz arkadaşlar. Burada direkt olarak 350 dolara siz 100 adet metal wall art tasarımını bizden almış oluyorsunuz ve satışına başlayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bu iş modelinizi kaçırmanızı istemem çünkü şu an sadece biz üretim maliyetinden alıyoruz. Yakın zamanda 50 kişiyi geçtiğimiz gibi direkt olarak kendi kar payımızı da koyacağız. 350 dolar değil, direkt olarak 700-750 dolar bandından satmaya başlayacağız bu iş modelinin başlangıcını. Ve bu sayede siz direkt olarak satışlarınıza başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tonlarca tasarım var. Şimdi sırada diğer kategoriyi gösteriyorum size arkadaşlar. Takı kategorisi. Gördüğünüz gibi Custom Necklace kategorisinden direkt olarak satışa başlayabilirsiniz. Takı kategorisinin bir güzel tarafı da arkadaşlar, biz bu takıları direkt olarak gidip modellere çekimini yaptırıyoruz. Yani bu takıları, sizin seçtiğiniz takıları arkadaşlar biz profesyonel modellerde çekimlerini yaptırıp Etsy'de satışa hazır hale getiriyoruz ve bu sayede siz takıları satıyorsunuz. Daha güzel tarafını söyleyeyim arkadaşlar. Gümüş üzerine altın kaplama, altın kaplama, altın döküm direkt olarak 4-5 farklı kategorisi var. Eğer siz döküm, yani dökme altın, 14 karat altın bir kolye satarsanız kar oranınız satış başı 100 doların üzerinde olabilir. Burada tabii ki de fiyatlandırma size kalmış bir durumda. Burada örnekleri görüyorsunuz. Direkt olarak tümü custom ürünler, yani biraz daha sürekliliği arttıracak, tam da Etsy pazar yerine uygun ürünleri artık size ben getirmiş durumdayım. Üreticisi olduğumuz büyük bir ortağımız da var arkadaşlar. Bu üretici ortağımız bize tam anlamıyla 300 adet üretici sunmuş durumda. Yani Türkiye'de kapalı çarşıda görebileceğiniz pek çok arkadaşlar çalışan, yani üretici olan insanlar bunların bünyesinde diyebilirim. Ve işin daha güzel tarafı arkadaşlar, burada takı çeşidimiz sürekli yenilenecek. Yani yeni takılar, yeni tasarımlar gelecek. O yüzden herkese biz aynı ürünleri satmayacağız. Şimdi bir tane daha size kritik bir noktadan bahsedeceğim. Kargo süresi. Kargo süremiz arkadaşlar burada bizim 3 ila 6 gün arasında teslimat süresi. Yani bir haftalık bir sürede biz ürünlerimizi teslim ediyoruz. Bu inanılmaz derecede önemli durumlardan birisi.
Bir diğerine bakıyoruz arkadaşlar. Canvas tablo. Direkt Canvas Painting diye geçiyor. Ve burada sadece canvas tablo yok. Duvar halıları var. Direkt olarak duvar kağıtları var. Posterler var. Tablo halinde satışları var. Gördüğünüz gibi burada siz kataloğu şu anda rahat bir şekilde inceleyebilir haldesiniz. Ve burada bizim bir fırsatımız daha var. Siz direkt Canvas tabloyu giriş yaptığınız zaman 100 adet tasarım alıyorsunuz arkadaşlar. Etsy'de bir ürün yüklemek zaten hani gün içerisinde 1 ila 4 demiştim size. 20 gün içerisinde bitirmiş olursunuz listelemenizi. Bu ne demek oluyor? Yani siz Etsy'de algoritmada öne çıkabilirsiniz. Ve bu size vereceğimiz tasarımlarda inanılmaz derecede iyi ve kaliteli tasarımlar olacak. Neden? Direkt olarak Trendyol veya daha farklı bir Türkiye pazarında gerçekten yüksek satış oranına ve birincide ikincide oynayan bir üretici tarafından biz bunları alıyoruz. Ve bu sayede biz bunları gidip Etsy'de satmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ve inanılmaz derecede karlı. Örnek ürün listemize gelelim burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hatta direkt ESC diyeyim. Örnek ürünlerimizde direkt tasarımları görebiliyorsunuz burada. Canvas Painting halinde ve diğer şeylerle beraber. Burada kaçırmanızı istemediğim kategorilerden birisi kesinlikle budur. Takıdan sonra benim tavsiye edeceğim kategori canvas tablo veya duvar halısı veya direkt olarak duvar kağıdı olan kategoriyi size tavsiye ediyorum. Selnes'in kurucu ortağıyım. Bir diğer ortağım ise Enes Çamlıca. Siz eğer bu iş modeline katılırsanız tüm her şeyle beraber sizinle ilgileniyor olacağız. Ürünleri listelemeyi öğreteceğiz. Ürün SEO'sunu nasıl yapıyorsunuz onu öğreteceğiz. Mağazanızı haftalık olarak kontrol edeceğiz. Ve siz bizimle beraber sürekli iletişim halinde kalacaksınız bu iş modeli içerisinde. Satışlarınızı hepsini, her şeyi beraber yapacağız arkadaşlar burada. O yüzden bu iş modelini gerçekten kaçırmanızı hiçbir şekilde istemiyorum. Burada kazanacağınız durum nedir? Arkadaşlar burada kazanacağınız durumlardan birisi suspend riski yok. Onun haricinde güvenilir bir pazar yerinde daha iyi satabilecek ürünler elinizde var. Hızlı kargo süresi var. Ürünleriniz kaliteli. Yani Çin'den ne ürünü belirsiz bir ürün almıyorsunuz. Direkt olarak bizim elimizden, Türkiye'den çıkan kaliteli, son derece iyi ve üretilmiş bir ürünü siz elde ediyorsunuz. O yüzden bir kalite probleminiz de yok. Ama şunu da belirtmek istiyorum. 350 dolara takı kategorisinden burada gördüğünüz gibi fiyatlara baktığınız zaman 20 adet kadar alabiliyorsunuz. Metal Wall Art ve Canvas tabloda ise arkadaşlar siz burada gidip 100'er adet alış yapabiliyorsunuz. Bu bizim iş modelimiz. Şu anda 2 hafta oldu. Discord sunucumuz üzerinden tanıtımını yaptık ve şu anlık katılımcı sayımız 20'nin üzerinde. Yakın zamanda 50'yi geçecek. Bu fırsatı kaçırmayın, direkt katılın diyorum.